Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bakon oynuyoruz. Arkadaşlar, Bakon'da şöyle bir challenge yapıyoruz Eymen kardeşimle. Arkadaşlar, e, Eymen şimdi e, birimiz Bakon olacak. Bakon olan kişi de diğer kişiyi yakalamaya çalışacak.
Güzel.
Tamam. Hadi bakalım. Başlayalım.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, aç kardeş kanallarda var.
Aynen.
Evet, Bakon'um.
Ya öf ya.
Hadi bakalım. <coughs> Eymüş başladı süren.
Oh, bismillah. Ha, ne kadar süren var?
otuzda doğacağım.
Eyvah.
Bu arada Eymen kaçmak var. Söyleyeyim.
Ne?
Kaçabilirsin haritadan yani.
Tamam.
Surprise. Bakalım neredesin? Ya arkadaşlar, benim bu oyunda gıcık olduğum tek bir şey var. Şu kaplok açılmıyor ya. Değil mi Eymen?
Aynen.
Şu an sen benim konuştuklarımla ilgilenmiyorsun. Kaçmaya odaklandın sen.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Biliyorum nerede olduğunu, geliyorum.
Gel. Seni bekliyorum.
Tamam bekle, geliyorum ben de hemen. iki üç saniye zaman kazandım. Kazanacağım arkadaşlar. Böyle.
Yukarıdayım. Hadi gel.
Geleceğim.
Yukarıdayım.
Geliyorum. Ölmeye hazır ol.
Olayım.
İkimiz de muhtemelen Bakon'u öldüreceğinden dolayı şöyle yapalım. Kim daha uzun süre hayatta kalıyor?
Ha, aynen tamam. Kazanan ne yapsın?
Ne yapsın?
Ee, kazanan kazanan hiçbir şey yapmasın. Dostluk kazansın.
Evet.
Atladın mı sen?
Ne?
Atladın mı sen?
Ses gelmiyor.
Neyse boş ver. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Öldüm şimdi sanırım.
Evet.
Mor anahtarı açmaya keşke gitmeseydim.
Sesim geliyor mu şimdi?
Geliyor.
Tamam. Selamünaleyküm. Lan! <laughs> Oh!
Lan niye taserlanmıyorsun sen?
Zıpladım.
Eyvah. Oh, çıkmayı başardım Allah'tan.
Ula Eymoş, sana beyin alacağım.
Hiç komik değil.
Ya şaka yapayım dedim. Hadi bak. Şimdi ne yapacağım? Hadi atla. Hadi dene bakalım.
Oo! Eyvah. Aa, sen oraya mı gidiyorsun?
Oyunun sesini aç.
Tamam.
Sen oyunun sesini açtın mı bu arada?
Hayır.
Hayır.
Şimdi açtım.
Oyun... Hayır. Aga. Neyse tamam. Ayak seslerim duyulsa bile sıkıntı olmayacak zaten.
Kırmızı anahtarı aynen ben açtım. Neredesin sen ya?
Neden söyleyeyim? Evet. Evet evet. La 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 bye bye. Videodakiler görüyor benim nerede olduğumu. Evet. Neredesin bakalım.
Hol hol. Neredesin sen?
Niye söyleyeyim?
Söyleme zaten. Ben buldum.
Tamam. Çok iyi oynarım, oynarım ben bu oyunu.
<laughs> İyi bakalım. Oyna. Ben de bu oyunun bug'larını iyi bilirim ona göre. Sen şimdi görürsün.
Mavi anahtar nerede ya?
Arkadaş nerede bu?
Hop! <laughs> Hemen yanındayım.
<laughs> Ya! Tesirin doluysa ateş edebilirsin.
Keseri koydum ki, taser'ı koydum ki.
Hmm.
Hayır! Ah!
You win.
Ah! Neyse iki buçuk dakika yaptım. Bakalım şimdi kim kazanacak.
<sighs>
Eğer sana ge- sana gelirse bakonluk şey yapma, tamam mı? Oynama, tamam mı?
Tamam.
Bana denk gelmesi gerekiyor.
Ne?
İki buçuk dakika dayandım ben.
Tamam hadi bak. İki buçuk dakika kala dayandı. İki buçuk.
Aynen iki buçuk dakika kala.
Hadi bakalım. Ben senden daha çok dayanacağımı yüzde yüz eminim.
Player.
Değil. Double trap seçmemize izin vermiyor bu arada oyun.
Double Trouble aynen şey değil mi? İkimiz de bakon oluruz bu sefer.
Yok yok. Botu seçiyor o zaman.
Ha.
Ha. Çok iyi değil mi?
Kim? Sen misin?
Hayır, sensin.
Sen misin? Heh. Oh iyi. Hadi bakalım.
Evet.
Bak saklanmak yok, tamam mı? Oyunu bitirmeye çalışıyorum bir yandan.
Ah be, iyi bakalım. Başla. Ben hazırım.
Tamam ben de. Birazdan geliyorum.
Hadi bakalım gel.
Nasılsın?
İyiyim sen.
Ben de.
Ana gördün mü sen beni?
Evet. Orada duracaksan sadece oynamayalım.
Ha dur. Ana. Ne yapayım ben?
Kaçmaya çalışsana biraz. Oradan kaçmaya çalış işte.
Ulan. Hayır ya.
Hadi benden daha çok dayanacaktın.
Ya.
Neyse biz dışarı çıkacağız, videoyu kapatalım.
İyi hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, yarışmanın kazananı ben oldum.
İyi bakalım, tebrik ederim.
Teşekkürler. Ben de tebrik ederim. Güzel kaybetmeyi de.
İyi arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
<laughs>
Bence eğlenceli oldu. Ben eğlendim. Sen Eymen?
Ben de eğlendim.
Ee, şimdi video bitti. Bugün hele da başka video atmam. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Bug yaparak e, şey yapmaya çalıştın.
Bay bay.
Kazanmaya.
Yok yok. Ben başka bir bug biliyordum da. Hani sen dedin ya bug yok dedin.
Aynen, çünkü o zaman oyunun bir anlamı olmaz ki. Kaçmaya çalışıyoruz bir yandan. Mesela ben kaçmaya çalışmasaydım şimdi şey olmuştu. Ka- kaybetmiştim.
Evet. Neyse. Hadi bakalım, görüşürüz.
Neyse. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.